Narsist kişilik yapısına sahip bireylerle yapılan evlilikler. Sevgi ve saygıyı yalnızca kendisi için bekleyen, sürekli onaylanmak isteyen bir eş, karşısında da özgüveni yerle bir edilmiş, sürekli değersiz hisseden diğer eş. Ben açıkçası müvekkillerim bize sorduklarında bu sorunun muhatabı olmak çok acı verici ve ciddi bir sorumluluk. Böyle bir ilişkiden kurtulmak mı gerekir, yoksa bu ilişki gerçekten iyileştirilebilir mi ya da baş edilebilir mi böyle biriyle?
Şimdi narsizm bir e, moda kelime oldu. Herkese verilen neredeyse tanı olmaya başladı. Bunu biraz dikkatli gözden geçirmek gerekiyor. Az önceki tarifinizde eğer birisi kurban rolündeyse ve kurban olmaya devam ediyorsa elbette bu evlilik birlikteliğiyle ilgili zorlanmalarının dikkate alınması lazım. Ama bir diğer için daha güçlü olması, beklentilerinin yüksek olması, bu kadın da olabilir, erkek de olabilir. Diğerinin kendi değerlerinden, kendi yaşamsal bir takım ihtiyaçlarından vazgeçmesine neden oluyorsa elbette ilişkiyi sürdürmek çok anlamlı değil elbette. Ama narsizm eğer kişilik bozukluğu şeklinde ilerliyorsa burada yapılacak hiçbir şey yok. Yani diğer tarafın, kurban rolündeki tarafın acılarına bir son vermesi gerekiyor. Bir karar alması gerekiyor. Aslında ben hep şöyle bakıyorum. Hayatımıza giren eşler, hatta çocuklarımızın bile bize rehberlik ettiği, bize öğrettiği bir takım şeyler var. Birlikte büyürüz, birlikte gelişiriz. Onun talep ettiği bir takım davranışlar veya birlikteliğimizdeki bazı beklentiler bizim gelişimimize, dönüşümümüze, büyümemize sebep oluyorsa eğer, burayı bir gözden geçirmek mümkün. Buraya hemen böyle bir narsizm tanısıyla hareket edip hemen o cepteki boşanma defterini çıkarmamak gerekir elbette.